Saygılar, sevgiler. Nasıl olmuş yeni tarzım arkadaşlar, iyi mi? Şapkamı da taktım bundan sonra gözlüğün üstüne. Böyle iyi bir karizma olduk ya, ne dersiniz? Faysal. Hele şu Faysal'ımı da göster. Video başladığımı gördü Faysal gene kamera arkasında. Beni izliyor meraklı meraklı. Onun sıkıntısı şey. Şimdi İzabel'i saldım ya, bak İzabel'e bak şimdi İzabel'e. İzabel birazdan Faysal'ı kovalayacak ya. Faysal'la İzabel birbirini hiç sevmiyor. O yüzden İzabel'e kilitlendi bakıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz en son evlatları denize götüreceğim demiştim. Sizce hangilerini götüreyim dedim. Herkes birçok evladı yazmış. Vallahi gönül ister hepsini götüreyim arkadaşlar. Ben de bir kendi çapımda baktım böyle uyumlu olsun. Belki gideceğim yerde insan olur falan, bir problem yaşamayayım. Bak İzabel'e bak bak. <laughs> Faysal nasıl korkuyor İzabel'den? Ne oldu? Tosunu da kovalıyorsun. He. Bir İzabel'e yemiyor. Vallahi İzabel de çok çekiniyor arkadaşlar. İzabel'in böyle ufak tefek olduğuna bakmayın. Onun yüreği çok büyük. Düşündüm ben de kimi götüreyim diye. Arkadaşlar bugün karar kıldım. Hem İzabel bayağıdır videolarda görünmüyordu. İzabel'i soruyordunuz. İlk olarak İzabel'i götüreceğim. Ondan sonra gece. Gel, onlar zaten arabanın oraya gitmiş ki. Carlos, Carlos da arkadaşlar gözünü kestidir aşağıya bakıyor. Bak Maraz gene başladı. Ya Maraz oğlum beni bezdirdin ya. Maraz'ı az önce saldım dedim çok kapalı durmasın diye de. Hayır hayır İzabel buraya gel. İzabel buraya gel. İzabel Raşa'ya da alacaktı arkadaşlar. İzabel çok yürekli yani. Mezarcı Tyson'ı izleyenler bilir. Mezarcı Tyson oğlumu tabii çok özledim ama kendisi çok psikopattı yani. Hiçbir şeyden çekinmezdi, hiçbir şeyden korkusu yoktu. Onlar da özgüvenini, yüreğini babasından almış. İzabel de o yüzden öyle arkadaşlar. Gelin bakayım. Hatta şeyi de düşündüm. Acaba dedim aslında Maraz'ı da koyalım arabaya. Maraz da gelsin bizde ya. En azından kafamız rahat olur değil mi arkadaşlar? Carlos sen burada uslu dur tamam. Maraz'ı da götürelim. Zaten Maraz kimseye salça olmaz. Kimseye ses çıkarmaz. En azından Raşel'e de çiftleşmeye çalışmaz. O yüzden Maraz'ı da alalım. Sizden ricam. Bak lütfen destek olmak için bu videoyu beğenip abone olup bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz en çok yorum atanların yorumlarını videoda paylaşıyorum üç kişiyi. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Sizler de benim yorumum videoda çıksın isterseniz aşağıya atabildiğiniz kadar yorum atın arkadaşlar. Tyson hazır mıyız oğlum? He? Hazır mıyız Tyson baba? Tyson'dan bugün biraz çekiniyorum ama yapacak bir şey yok. Gelin şu dünkü aldığımız tasmaları evlatlara bir takalım arkadaşlar. Hangisi kime uyar bilmiyorum ama şu en başta şu büyükten iki tane almışım. Şu büyüğün birini Tyson'a takayım gel. Ama şimdi İzabel kıskanıyor. Dur İzabel'e takalım ilk. Dur İzabel bekle. İzabel gel. İzabel gel. Bak bu siyah olan İzabel'e yakışacak arkadaşlar. Dur bakayım. Bir dakika. Dur.
Dur İzabel. Tosun bir durun bakın. Kıskanmayın birbirinize. Tamam bak. Bu İzabel'e yakıştı gibi. He, ne diyorsunuz? Boyu da iyiymiş zaten ama çok dar mı gözüktü? Dar gözüktü biraz. Değil mi? Hayır İzabel dur. Dur kızım. Yok aslında iyi parmak giriyor da. Hafif bir genişlesem iyi olur. Dur etiketini de çekelim. Kaç para olduğu gözükmesin. Kaç para olduğu gözükmesin arkadaşlar. Tamam kızım bir durun. Herkes heyecan yaptı şu anda. Herkes. Dur İzabel'inki hazır. Sıra geldi geceye. Şu gecenin sarı tasması. Dün demiştim bu geceye yakışır diye. Geceye de bunu takacağım arkadaşlar. Dur bakalım. Dur İzabel dur. Geceye bakayım olacak mı? Dur İzabel. Akıllı dur bakalım. Şimdi bunu da böyle geceme güzel bir şekilde taktık ama gece hiç olmadı. <laughs> Baksana. Küçük oldu sanki ha. Ama yakıştı gece ha. Sarı beğendim, beğendim sana, yakıştı kızım. Onun kalın olması lazım. Biraz da idare eder. Şimdi Tyson'a takalım. Bunu mu taksam Tyson'a, bunu mu? Bu daha iyi sanki. Beyaz ya değil mi? Bu biraz daha iyi arkadaşlar. Şimdi bunun etiketi falan gözükmesin. Millet kaç para olduğunu anlamasın. Dur. Tyson gel. Tyson'a da bunu takayım bakayım olacak mı? İzabel dur kızım dur. Tamam anlıyorum. Kıskançsın, babayı çok seviyorsun. Paylaşamıyorsun, anlıyorum kızım. Baba da seni çok seviyor ama az sakin. Şimdi bir dakika. Dur İzabel dur. Tamam Tyson iki de hazır. Tyson'a yakıştı mı bu? Ne diyorsunuz? İyi oldu ya. Ben beğendim. Tyson şöyle kameraya bir poz ver. Vallahi beğendim arkadaşlar. Yakıştı. Tamam üçü de hazır. Şimdi <laughs> gece, gece seninki çok tatlı oldu ama kız. He? Bak onlar da annesini bekliyor kaplanla dostum. Onlar da gelmek istiyor. İsterseniz onları da bir dahakine götürürüm arkadaşlar. Kimi istiyorsanız yazın yorumlara. Şimdi gelin kızlarımı bir arabaya yükleyeyim ben. Tamam mı? Yoğun bir tempo bekliyor şu anda bizi. Kazamız mübarek olsun. Arabanın içinde de bu İzabel hiç rahat durmaz. İzabel bana aşık. Beni çok seviyor arkadaşlar. Beni hiçbir köpekle paylaşamıyor. Anladınız mı? Şimdi bunu şu aldığım kayış. Bu Tyson senin olsun. Bu güzel bak. Tutmaya da iyiymiş bunun. Bak hoşuma gitti bu kayış. Şimdi Tyson ilk seni bağlayacağız oğlum arabanın içine. İzabel'le gece zaten direkt atlar. Bak şimdi iyi izleyin bak. Bak. Bak ben onları ben tanımaz mıyım ben? Heh, gece bindi. Jeki sen de mi gel? <laughs> Jeki de geliyor. İzabel gel. Jeki, Jeki sana ne oluyor Jeki? Dur. Durun bakayım Jeki. Akıllı durun tamam. Şimdi şu Tyson'ı bir sağlama alalım da gerisi mühim değil. Tyson büyük ya arkadaşlar. Maşallah benim oğlum araba gibi. O yüzden <laughs> İzabel, İzabel'in duruşu beni bitiriyor ya. Kaplan geleceksen gel. Kaplan. Hadi kızım. Hadi sizi de götüreyim. Hazır mıyız? Bu üçü yeter arkadaşlar. Daha da götürmeyecek. Geleceksin mi?
Çekil sen de geceye saldırırsın ama kızım sen dur. Sen öyle arsızlık yapıyorsun. Tamam mı? Sen bekle. Şimdi bu tayfa yeter. Şimdi yavaştan kapıyı kapayacağım arkadaşlar da. Siz bekleyin, ben bir Tyson'ı alayım. Sonra devam ederiz. Arkadaşlar çok şükür denize geldik. Yalnız bayağı uzun sürdü burayı bulmamız. Çünkü çok yer gezdim. Yaklaşık bir buçuk saattir yoldayız. Koskoca denizde kendimize girecek bir yer bulamadık. Onun da sebebi malum havalar sıcak. İnsanların hepsi denize akın etmiş. E ben de malum kimseye rahatsızlık vermemek adına daha sakin, daha rahat girebileceğimiz, daha rahat köpekleri salabileceğim bir yer buldum arkadaşlar. Aha burası. <laughs> Şu etrafı bir göster. Bakın etraf bu şekilde. Dağ, dağ demeyeyim de yani. Ne bileyim denizin bir yerinin kıyısı işte. Sazlıkların kenarı, kimse yok. Daha önce insan girmiş mi burada onu da bilmiyorum ama kıyıya bakmadım. Şöyle bir indim, içine girmedim de büyük ihtimal burası taşlıktır arkadaşlar. Ama gene de yapacak bir şey yok. Hoşuma gitti. İyi kötü evlatlarla burada rahat girebiliriz. Hadi gelin çocuklar gidelim. Bir gelsinler bakayım. Zaten Tyson İzabel'le gece geçmiş arkadaş. Gel. Yürü kızlara. İzabel gece gel. İzabel gel. İzabel nereye? Gel. Gel İzabel. Tamam. Gelin bakayım. Gel gece oraya değil, gel. Gel buraya gel. Gel ah. Gece gel. İzabel gel. Gelin bakayım. Ana yola doğru gitmeyin gel. Gel aferin lan benim kızlarıma. Aferin benim bebeklerim. Haydi. Gece gel. Ulan ya çok da kötü bir şey var. Bak ana yolu göster. Ana yol da çok yakın buraya. Dedim Allah korusun oraya koşmasınlar da. Ne olur ne olmaz. Dur onlar bir düşerse söyle. Gelin bakayım köpekler gel. Aferin bir tane. Aferin geceme gel. Nasıl arkadaşlar mekan? İyi mi? Bak burayı ben beğendim. Bak çocuklar da beğendi. Aferin lan benim bebeklerime. Bu arada ses belki biraz kötü gelebilir, bilmiyorum. Çok rüzgar var. O yüzden farklı bir mikrofon taktım. İnşallah iyidir. Gece! İzabel! Gelin bakayım buraya. Hadi giriyoruz denize. Bak Tyson'a bak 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 bak. Yalnız burası hep taşlıkmış ya. Olsun ben şu terliği bir çıkarayım da şuradan. Bakayım su soğuk mu? Gel. İzabel! İzabel'le gecenin yanından ayrılmıyor. Bunlar çifte kumlu çifte. Şöyle ben bu terliği giyeyim dur. İzabel gelin bakayım. Onları şimdi yeni getirdik ya arkadaşlar. Bir bölgeye alışsınlar, kokularını salsınlar. Onlar gelir. Zaten onlara klasik her denize geldiğimiz zaman boğulma şakası yapıyorum biliyorsunuz, gene yapacağım. Ama bu videoda Tyson'ı salmayacağım. Hele işte şuna bak bak. Aferin lan benim kızlarıma. Hadi gelin. Oo, buz gibi düştü ya.
Vallahi su buz gibi arkadaşlar. İzabel geldin mi? Hadi gelmişler, hadi gelin. Hadi yüzeceğiz bakayım, gel. Haydi kızlarım haydi. Gece kuş. Koşun bakayım, aferin lan size. Aferin lan bebeklerime. Bak nasıl geliyorlar bak. Gece yüzmeye başladı arkadaşlar bak. Gece zaten tam bir yüzme manyağı. İzabel de aynı. Özellikle Hades'i getirseydim, Hades. E, Hades'in yüzme videolarını izleyenler bilir. O çok deli yüzüyor geceyle beraber mağarada falan. İstiyorsanız bir dahaki de Hades'i getireceğim. Tyson hadi gidiyoruz. Gel. Hadi bakayım oğlum, şurada buz gibiymiş lan. Hop, aferin lan benim aslanlarıma gel. İzabel haydi. Haydi kızım gel. Bak Tyson yüzmeye başladı. İzabel'e bak İzabel'e. Koş kızım koş, hadi yüzüyoruz bakayım haydi. Aferin lan benim kızıma. Hadi gel kıyıya gel, tamam. Gel. İzabel çok iyi yüzemiyor arkadaşlar. Boğulur boğulur. Dur dur tamam, üstüme gelme üstüme. <laughs> Dur. Aferin kızlara. Hadi gelin biraz derine gidelim hadi. Hadi biraz derine. Hadi bakayım. Gel sen. Gel sen haydi. İzabel gel. Hatun gel. Hadi bebeklerim. Allah Tyson'la İzabel fena yüzüyor bak. İzabel gel, boğulacaksın. İzabel boğulacaksın gel. Gel. Gel hadi gel. Hadi hadi hadi. İzabel iyi yüzemedi arkadaşlar. İzabel boğuluyor baksanıza. Gel İzoş gel. Gel hadi ben buradayım. Dur şuraya ben bir oturayım bak. Ulan suya biz de dalacağız ulan. Ben gene İzabel sen kıyıya koş kızım, koş İzabel. İzabel koş. İzabel iyi yüzemedi ya. Güzel ipleri bir atayım şuraya. Bak nereye attım maşallah, ben de battal gazi gibiyim ya. Gece dalıyorum. Dur bakayım. Ben dalınca ne yapacaklar bir görek bakayım. Hadi bir, iki, üç. Allah seni geç. Ulan kafama nasıl vurdun kızım? Gözünü seveyim. Gece bak hemen beni kurtarma. Gece hemen beni kurtarmaya geldi arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Yalnız kafama çok sağlam bir pençe vurdu. İzabel! Sen orada dur tamam. Sen dur, gel girme kızım sen. İzabel iyi yüzemiyor arkadaşlar. Hadi bir daha giriyor. Tyson gel. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım yüzüyoruz, gelin. Gel. Dur gece dur. Dur gece dur. Gece de hem yüzüyor hem ısırmaya çalışıyor bak. Ah.
Hadi. Tamam gece. Gece bir sakin, sakin kızım. Gece de yanımdan ayrılmıyor maşallah ya. He? Ne oldu? Ayrılamıyor mu babadan? He kızım? Aferin sana. Vallahi gece yanımdan ayrılamıyor. Dur. Tamam dur. Bir dakika ama çiziyorsun beni. Bakın gel. Şu tırnakları var ya arkadaşlar. Tırnaklarını böyle denizde pençe gibi atıyor. İnsan öyle bir canını yakıyor ki. Geliyor de bana vuruyor kızım. Ah! Tyson kafayı niye sokmadın? Hadi Tyson dal bakayım. Dal bakayım Tyson gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Koş. O İzabel de geliyor. Bak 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 bak. İzabel sen de mi gaza geldin? Evet. Ben sana gelme dedim ama. Hadi gel bakayım baba tutsun seni gel. Gel. Oh. Benim kızım. İyi yüzemiyor ya. Ama Tyson bırak. Durun beni de boğacağını şimdi. Durun kızları. <laughs> İzabel dayanamadın mı sen? Dur geç. <laughs> Beni de boğacağını beni. Heh. Tamam. İzabel dayanamadı, o da gelmek istedi bak. İzabel beni öldürüyor. İzabel'in şu tipe baksanıza ya. Arkadaş. Tamam kızlarım tamam. Baba da sizi çok seviyor bak. Gelip bir de bana tutunuyorlar bak. Aferin benim kızlarıma. Hadi dalıyorum gene. Hadi gel. Heh. Aferin lan benim kızıma. Gece de hemen beni kurtarmaya geliyor ya. He? Gelin hadi bakayım İzabel. Hadi yüzüyoruz kızım gel. Gelin biraz şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Biz geçen farklı bir yere gittik. Bunun bir yan tarafı. Orada suda köpek balıkları vardı. Yani nereden eminsin diyeceksiniz. Aslında şöyle söyleyeyim. Yunus mu köpek balığı mı emin olamadım. Fakat kocaman bir balık. Birkaç tane girip girip çıkıyorlar. Diğer tarafta. Oraya gidecektim sonra vazgeçtim dedim. Köpek balığı falan çıkar. Bizim köpeklerle kafa kafaya gelmesinler sonra sıkıntı yaşamayalım. Hadi Tyson. Hadi yüz gel. Şimdi az açılacağım arkadaşlar. İzabel sen kıyıda bekle İzabel. <laughs> Sen yoruluyorsun kızım. Gel. Dur gece. Dur. Hadi Tyson. Tyson gel. Ha peşime nasıl geliyor ha? Ha. Hiç İzabel sen gel. İzabel de aklım kaldı ya. Heh.
Hadi gelin az kıyıya çıkalım arkadaşlar. Çocuklar bir dinlensinler. Onlar benim gibi değil, boyları kısa ya, batıyorlar. <laughs> İzabel. Falan bir İzabel'in işi beni bitiriyor ya. Hadi gel oturayım bakayım şuraya. Hoppa. Heh. Tamam şimdi gelin babanın yanına. İzabel şimdi gelebilirsin, gel. Yalnız hepsi de birbirinden vefalı arkadaşlar. Fark ediyorsunuz değil mi? Hepsi birbirinden vefalı. İzabel'le gece Tyson umurumda değil. Ölüyor mu, batıyor mu, geberiyorum mu? Hiç umurumda değil de İzabel'le gece öyle değil. Heh. Kızım yardım edin. Gece. Gece yardım et. Tamam. Hediye bak. Gece suni teneffüs yapacak bana bak. Bak. Yardım edin kızım. İzabel geldin mi sen de? Eh. Aferin kız. Durun bakayım. Durun bakayım. Eh. Babası sevsin onları babası. Bunlar benim meleklerim. Prenseslerim. Hadi gelin biraz daha gidelim. Hadi. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin bakayım. Hadi Tyson. Ha, Tyson da pointer gibi oldu. Benekleri çıktı ortaya baksanıza. Sen niye gelmiyorsun sen? He? Niye gelmiyorsun Tyson? Hadi koş. Hadi koş. <laughs> Gece hiç ayrılmıyor ya. Sülük gibi maşallah ya. Baksana yanından ayrılmıyor. Tyson haydi. Haydi. Hadi bakayım. Ha. Hadi bakayım gel. Tyson bir boy ver oğlum seni. Bir boyunu merak ettik. Tyson'ın burasına geliyor. Tamam. Tyson boyu iyi mi? Ha? Aferin aslanım gel. Hadi gidiyoruz. Hadi az gidelim hadi. Hadi açılalım bakayım hadi. Gene yüzemiyor daha vazgeçemiyor da benden bak hele. Tamam seni kucağıma alacağım tamam. Seni ben gezdireyim tamam. Tyson gel. Hadi. Hadi. Hadi kırk yılın başı gelmişiz, iyi bir yüzün oğlum. Hadi bakayım. Şimdi Tyson'ı salacağım da korkuyor. Dur bir, bir daha yapayım şimdi boğulma. Bir, iki, üç. Kızım yardım edin. Kızım yardım edin. Kızım. Kızım yardım edin gece. İzabel gel. İzabel. İzabel. <laughs> İzabel ilk bir kendini kurtarsın da sonra bana sıra gelir. Aferin benim geceme lan. Aferin benim geceme lan. Babayı nasıl kurtarmaya geliyorsun sen? Canım benim.
Dur Gece tamam, bir şey yapmadım. Dur. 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 Aferin sana. Akıllı kızım benim. Heh. Şimdi arkadaşlar Tyson'ı devre dışı bıraktım. Çünkü Tyson'ı tutmak çok bana engel oluyordu. İzabel kıyıda. Gece de yanımda. İzabel'e göster. Kızım. Dinlendiysen gel. Hadi İzabel. Şimdi biraz gideceğim şuraya doğru. Şimdi bir de boğuluyormuş gibi yapacağım. Bakayım ne yapacaklar. Hadi bakayım. Bir, iki, üç. İzabel. Yardım et kızım. Hadi kızım. Yardım et. Gece buradayım gel. Gece buradayım gel. Gel. Aferin. Gece ayrılmıyor yanımda. Tyson hiç umursamadı değil mi? Yok, Tyson yüzümüze bile bakmadı. İzabel de alıştı artık, ondan gelmiyor. Hadi gelin bakayım az kıyıya çıkalım gel. Hadi gel. Tyson gel. Yalnız su çok güzelmiş ya. Soğuk dediğime bakmayın, on numara arkadaşlar. Vallahi billahi. Aslında imkan olacak, Faysal'ı getireceğim buraya. <laughs> Faysal'ı iyi bir yüzdüreceğiz. Vallahi on numara video olurdu. Hadi gelin bakayım kıyıya. Aslanlarım ben. İzabel. İzabel'le baksana asker gibi duruyor ya. He kızım? He. Sen niye gelmedin babayı kurtarmaya? İzabel. Babayı kurtarmaya niye gelmedin babayı? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Basık burunlu köpekler, yani dediğimiz şu burnu içe doğru olan köpekler. Boxer, Bulldog, ondan sonra Bull Terrier. Aklıma gelenleri söyledim. Cane Corso. Bu tarz köpekler iyi yüzemiyorlar. Burnu basık olduğu için suda nefes almakta zorlanıyorlar yüzerken. O yüzden Isabel'in de <laughs> annesi biliyorsunuz Bully. Bully'ler de aynı şekilde burnu basık. O yüzden yüzerken zorlanıyor. Hemen suya batıyor. O yüzden geri çıkmaz. Ama gene de ne kadar zorlansa da gene de bayağı yüzü benim kızım. Ha? Gel öpeyim gel. Gel öpeyim. Gel. Oh. Ah, Isabel'le gece oynamaya başladı. Bak şimdi bir şey deneyeceğim. Elime taşı alacağım. Tamam mı arkadaşlar? Atacağım, bas diyeceğim. Bakın gidecek mi gece. Ah. Bas! Hadi kızım. Hadi kızım. Gece. Aha. Koş. Koş. Aferin lan benim kızıma. Aslan kızım benim. Haydi. Yakala onu getir babaya. Dal bakayım oraya. Dal bakayım. Gel gel tamam gel. Gece gel. Gel o bastı gel kızım gel. Gel. Daha sana dalma eğitimi vermedik. Hala onu arıyor. Bak bak bak. Koş.
Aslında top olacaktı. Şimdi patlamayan topu da atsam o suya batar arkadaşlar. O yüzden onu da kullanamayız şimdi. Gece. Gel. Aha. Aha. Hadi biz. Bir. İki. Üç. Dur görmedik. Nereye gidiyoruz? Gel gel İzabel, hayır. İzabel de geceyi kıskandı. Onunla oynuyor ya, ona sarıyor. Gece. Bir, iki, üç. Bak. <laughs> Maşallah benim kızıma be. Baban da mı senin yüzücüydü be? Aslan kızım benim. Bak. Aslan öz evladı. Gel tamam buraya gel gel. Gel. Yeter gel kızım gel. Aferin benim kızıma. Kurban olayım babasına gel. Arkadaşlar denizden çıktık. Niye çıktık? Oraya çok insanlar gelmeye başladı. Onlar da bizim bekliyormuş. Ne yapıyormuş anlamadım yani. Bir traktör gördü sonra aile falan geldi derken kalktım. Hiç dedim şey yapmayalım, sıkıntıya girmeyelim. Şimdi de böyle orman gibi bir yer buldum ama şöyle etrafı göstersene bakın. Orman da sayılmaz da ben burayı biliyorum. Burası bizim evin o tarafta arkadaşlar. Ben size diyordum ya evin o tarafta orman vardı. Aslında burası tam burası değil, az daha ileride. Burada devamlı tilkiyle çakal oluyor. Ben ne zaman buradan özellikle sabah geçiyorsam, sabah böyle altı yedi gibi o saatlerde hep tilki çakal görüyorum. Gece de buralarda akın ediyorlar, hep geziyorlar. Hele bizim çiftliğin oraya çok geliyorlar zaten. O da karınları aç ya. Köpeklerin yemek kokusunu alıyor, geliyorlar değil mi bebekler? Aslanlarım benim. Tabii şimdi inşallah karşımıza çıkmaz çakalla tilki. Çıkarsa bizim çocuklar affetmez vallahi arkadaşlar. Çiğ çiğ yer bizimkiler onlar. Çiğ çiğ değil mi Tyson? Tyson baba. Tyson'a baksana hemen gaza geldi zaten. Bak. Aslan oğlum neredeymiş o tilkiler? He Tyson. Neredeymiş onlar? Gelin ne tarafa doğru gidelim? Bilmiyorum ki ben de burayı. Buraya da ilk defa geldim. Benim gittiğim yer farklı bir yer. Oraya araba gitmiyor. Motorla gidiyorum arkadaşlar. Araba yolu yok orada. O yüzden. İzabel ne yapıyorsun? O ne? O et koku, et şeyi değil mi o? <laughs> Bu ne böyle? Sanki içinde et varmış da et bozulur da salar ya suyunu. Öyle bir şey olmuş. Kaçak kurban mı kestiler? Ne yaptılar acaba? <coughs> Büyük ihtimal öyle arkadaşlar. Aşağıda da var. Gelin bir bakalım o neymiş öyle. Vallahi burada biri birilerini kesmiş herhalde. Gel. <laughs> İzabel'le geceye bak. Kızlarım. Hadi gelin bakayım. Tilkiyle çakalın kokusunu alırlarsa var ya. <coughs> Affetmezler arkadaşlar. Ney bu? Ne buldular? Bakayım. Evet bak burada bir yün mü var? Bir şey var. Onun kokusunu alıyorlar. Şu neymiş? <coughs> Hah, neymiş oğlum o?
Evet, bu koyun yünü. Herhalde burada kurban kesmişler. İzabel sen de ona niye sürtünüyorsun kızım? Bu kız da biraz sıkıntılı, niye böyle bir şey yapıyor onu anlamadım ben. Hey İzabel. <laughs> Bak. İnatla ona sürtünüyor. Gece de aynı. He, herhalde tuzlu su kaşındırdı mı bu kızları? Ne yaptı acaba? Büyük ihtimal ondan öyle yapıyorlar arkadaşlar. Tuzlu su kaşındırdı herhalde çocukları. Gelin bakayım, hadi gidiyoruz. Ya Tyson'ı da salmak istiyorum da Tyson ondan sonra başını alır gider. Bir de onu ondan sonra toplayamayız, getiremeyiz arkadaşlar. Şuralarda ne varmış? Gelin bakayım. Tyson gel. Ne buldunuz gene? Yılan bulan mı kokusu alıyor acaba bunlar? Gel. Hadi Tyson. Hadi oğlum. Gel. Hadi koşun bakayım. Kim varmış orada? Heh. Hadi oğlum. Gel. Aslında bizim burada büyük bir orman var arkadaşlar. Kocaman bir orman. Bu onun yanında hiçbir şey. <laughs> İsterseniz bir dahakine ormana köpekleri götürürüm. Hangi köpekleri götürmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. Buralar çok dikenlik ama. Gel gel. Oraya gitmeyin kızım. Orada yol var. Gel. İzabel gece. Gelin bakayım gel. Haydi kızlarım. Gel. İzabel gece. Söz dinleyin. <laughs> Aferin benim kızlarıma. Yalnız buradan bakın arkadaşlar gel. Gece gel gece. Ah! Bakın buradan bir şey geçmiş. Bak arkadaşlar. Görüyor musunuz? Otlar ezilmiş. Bakın arkadaşlar. Buradan bir şey geçmiş. Büyük ihtimal çakal makal geçmiş olabilir. Çünkü burada insanın ne işi var? Buraya anca ben girerim. Başkası girmez. Gel baksana, burada otların hepsi ezilmiş gel. Zaten çocuklar bir koku alıyor bak, onu fark ettim. Üstüne üstüne gidiyorlar. Ulan bir de şansa tilki yuvasına falan çıkıyormuşuz. Tyson gel. Bak abi bak, çok fena koku alıyor. Burada bir hayvan kokusu alıyor bunlar. Hepsi bir işkillendi bak. Gördünüz mü? Şimdi varsa bile büyük ihtimalle karşımıza çıkmaz. Sesimizi duyup çekinir. Onlar genelde gece piyasaya çıkıyor arkadaşlar. Anladınız mı? O yüzden ama belli de olmaz. Bak buralar hep ezilmiş abi. Burada büyük ihtimal domuz mu girdi acaba? Domuz ezmiş gibi duruyor buralara, baksana. <coughs> He, buraya kadar. İçerisi komple dikenlik. Bak buradan büyük ihtimalle domuz veya kurt çakal girmiş arkadaşlar. Buradan devam etmiş. Bura insanın gireceği yer değil bak.
Gördünüz mü? Neyse gel biz fazla gitmeyelim gel. İzabel gece, İzabel kulakları dikti abi. Neyse biz geri dönelim. Şimdi karşımıza falan çıkar. Hayvana da zarar vermeyelim arkadaşlar. O yüzden diyeyim. Bizimkiler çünkü çöker ona, boğarlar sonra. Hiç gerek yok. Onu da rahatsız etmek gel. Hadi bakayım. Ama istiyorsanız o dediğim gibi kocaman bir orman var. O ormana gideriz. Bir de orada evlatlarla gezeriz. Hangi evlatlarla gitmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Deniz de biraz çarptı beni. Su da yuttum arkadaşlar. Rahatsız etti de. Neyse olsun, bu da güzel bir an oldu bugün bize. Değil mi Tyson? Hadi oğlum. Koş bakayım koş. Aslanlarım benim. Hadi. Ulan her yer diken ya. Bizim köpekler de yalnız makine gibi. Bak geceyi çek geceyi. Bak sürekli bir şey arıyorlar. Görüyorsunuz mu? Av köpeği gibiler maşallah. Aslanlarım benim. Bunlar makine makine. Gel Tyson. Biz de yavaştan arkadaşlar eve doğru gideceğiz. Akşam saati geldi çünkü. Diğer evlatlar bizi bekler. Evde bekleyen çocuklar var. Onların yemeklerini hazırlamam, yemeklerini vermem lazım. O yüzden çok oyalanmayalım değil mi? Tyson gel. Bak inatla bak buna tutuldular bak. Bak. Görüyorsunuz mu bak. Bu ne ki acaba? Koyun yünü gibi duruyor da. Onunla niye üstünde dönüyorlar? Niye kaşınıyorlar? Ondan anlamadım. Bak. Neyse gelin çok bulaşmayın. Mikrop kaparsınız. Hadi bak. Hadi kızlarım. Sözümü de nasıl dinliyorlar ha? Hadi deyince hepsi geliyor maşallah. Değil mi? Hadi İzabel. Haydi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.